Kooperatif temsilcileriyle birebir konuştuk ve ihtiyaçları yerinde tespit ettik.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Adana'da düzenlenen HALKBANK Üreten Kadınlar Buluşması programına katıldı. Kadınların sosyal ve ekonomik hayata katkı ve katılımlarına önem verdiklerinden bahseden Bakan Nebati, çalışma hayatına katılmak isteyip de çeşitli sebeplerle katılım sağlayamayan kadınlarımızın önündeki engelleri kaldırmak bizim en önemli görevlerimizden biridir dedi.
Kadınlarımızı sosyal ve ekonomik hayata katkı ve katılımlarına gerçekten önem veriyoruz. Ve bunu daha da ileriye taşımak için yoğun bir gayret sarf ediyoruz. Ancak elbette kadını sosyal, kültürel, fıtri bütün bağlarından kopararak salt ekonomik bir özne olarak da kesinlikle görmüyoruz. Kadınlarımızın annelik yaparken gösterdiği muazzam özveri ve aile hayatı içindeki üretken konumu asla küçümsenemez. Asla değersizleştirilemez. Öte yandan dünyanın on büyük ekonomisinden biri olma hedefimizin gerçekleşmesi yolunda kadınlarımızın ekonomimize giderek artan oranda katkılar sunmaya devam edeceklerine de gönülden inanıyorum. Bu sebeple çalışma hayatına katılmak isteyip de çeşitli sebeplerle katılım sağlayamayan kadınlarımızın önündeki engellerini kaldırmak bizim en önemli görevlerimizden bir tanesidir.
Kadınların iş gücüne katılım oranının daha da artması gerektiğine dikkati çeken Nebati, oranların eğitim düzeyiyle bağlantılı olduğunu kaydetti.
İktidara geldiğimizde yüzde yirmi yedi virgül dokuz seviyesinde olan kadınların iş gücüne katılım oranı bugün yüzde otuz dört virgül dokuz seviyesine yükselmiş durumda. Ancak bu rakamları elbette yeterli bulmuyoruz. İş gücüne katılım oranının eğitim düzeyiyle yakından ilişkili olduğunu da görüyoruz, farkındayız. Nitekim yüksek öğrenim mezunu kadınlarımızın iş gücüne katılım oranı yüzde yetmişler seviyesinde. Dolayısıyla kadınların iş gücüne katılımını artırma hedefimiz çerçevesinde odak noktamıza eğitime çok önemli bir yer veriyoruz. Ve bu yüzden de kız çocuklarımızın eğitimine çok özel bir önem atfediyoruz.
Girişimci kadınlara destek olmak amacıyla çeşitli fırsatlar sunulduğunu vurgulayan Nebati, kadın kooperatiflerine çok önem verdiklerini anlattı.
Girişimci kadınlarımıza destek olmak amacıyla çeşitli fırsatlar sunuyor.
Kadın girişimci kredisi, kadın girişimcilere sıfır faizli esnaf kredisi ve kadın kooperatifleri destek paketi uygulamalarıyla kadınlarımızı destekliyor. Bugün burada toplanmamıza vesile olan Üreten Kadınlar Yarışması yine Halkbank'ın kadın girişimcilerimize sunduğu kıymetli projelerden bir tanesi. Değerli katılımcılar, bugün kadın kooperatifleri konusuna özel olarak değinmek istiyorum. Dünyadaki en başarılı ekonomik modellerinin bilgi paylaşımını, birlikte üretmeyi ve açık inovasyonu merkeze aldığını görüyoruz. Dayanışmanın, yardımlaşmanın, birlikte üretmenin sağladığı özgüvene, güce ve birliktelik ruhuna inanıyoruz. Dayanışma ve işbirliğini yalnızca kar amacı güden duygusuz bir makinenin birbirini döndüren çarkları olarak değil, duygu yüklü, capcanlı bir organik yapının azimle, arzuyla, yüce bir ruhla birbiri için çalışan unsurları olarak tanımlıyoruz. Türkiye'de hepimizin aynı gemide olduğunu da unutmuyoruz. Hızımız ortak, gücümüz ortak, üretimimiz, hayallerimiz ortak. Biz bir bütünüz. Bu yüzden toplumun tüm unsurlarını dayanışma çerçevesinde yaşayan bir organizma olarak düşünmek, ona göre hareket etmek zorundayız. Ve bunu birlikte başaracağız. İşte bu organik ve yaşayan bütünün en değerli parçalarından biri de kadın kooperatifleridir. Öncü kamu bankalarımızdan Halkbank'ın çok önemsediğim projesi Üreten Kadınlar Toplantıları ve Zirvesi kapsamında geçen yıl yedi bölgeden seksen bir ilimizin kadın temsilcileriyle buluştuk.